Burak?
İyi olduğundan emin olmak için geldim.
Peki neden?
Ne demek neden? Temiz su getirir misin? İçme suyu. E hadi. Gülizciğim, sana bir adres gönderiyorum. Yarın arkadaşıma yerleşmesinde yardımcı olmak için gelebilir misin? Bir de köşe bucak temizlik yapar mısın? Toza alerjisi var. Süper. İyi akşamlar. Yarın yardımcım gelecek yerleşimine yardım etmek için. İstediğin bir şey varsa da söyleyebilirsin.
Soruma cevap vermedin.
Neydi sorun?
Neden bunu yapıyorsun?
Çünkü astımın var. Bu koliler yüzünden de zaten her yer toz içinde. Birilerinin bunu halletmesi gerekiyor. Peki siz niye böylesiniz?
Biz?
Demir ve sen. Niye insanlara karşı bu kadar mesafelisiniz?
Aslında değiliz. Sadece iş ve özel hayatı birbirine karıştırmayı sevmeyen tipleriz. Yani tiplerdik.
Öğrenmişsin. O yüzden mi fenalaştın bugün?
Hayır. Gittiğimiz antrepodaki tozdan dolayı fenalaştım. Sen böyle hep insanların özel hayatını eşeler misin?
Yani şirkette fenalaşıyorsa evet. Demir bu konuda zaten sabıkalı. Selin'in de başına benzer bir şey gelmişti.
Çok sevdiği içindir. Demir sevdiği insanların üzerine gider. Bak, hiç heveslenme. Demir'le benim yaşadığım her şey geçmişte kaldı. Demir bana dönmeyecek. Selin'i de asla terk etmeyecek. Sen beni Artemim için falan aramadın değil mi? Asıl sebebin Selin'di.
Selin'in üzüldüğünü görmek istemiyorum. Evet. Ama Demir'in mükemmeli oynayarak etrafta dolaşması gerçekten çok sinir bozucu. Ben sadece böyle olmadığını herkesin görmesini istedim.
O zaman iyi şanslar. İhtiyacın olacak.
İçecek bir şey var mı? Su dışında. Sen pek ev kuşu değilsin değil mi?
Niye öyle düşündün?
E dolaba fare düşse başı yarılır.
Ben yemek yapmaktan pek anlamam. O işleri hep başkaları halletti.
Ben de pek anlamam yemek yapmaktan. Ama alışverişi iyi yaparım. Seninle bir ara dolap alışverişine çıkalım. Hatta sana bir kadın tutalım, böyle haftada bir falan yemek yapmaya gelsin.
Niye vazgeçmiyorsun bundan?
Neyden?
Bak, ben senin bir işine yaramam. Biliyorum, beni bir umutla çağırdın. Ama ben sadece Demir'in Artemim'i toparlamasına yardımcı olup Londra'ya gideceğim.
Evet, farkındayım. Da orayı toplamak öyle kolay değil.
Beni küçümsüyor musun?
Hayır.
O zaman işimi nasıl yapacağımı bilmediğimi düşünüyorsun.
Öyle bir şey de söylemedim. Hatta iş hayatındaki başarıların da kulağıma geldi. Karşındakine aman vermezmişsin.
Ha, ona rağmen Artemim'i düzeltemeyeceğimi düşünüyorsun.
Sadece zaman alır diyorum. Ve o zamanı iyi geçirmeni istiyorum. Böyle karşıdan Demir'e bakıp evde tek başına Demir'i nasıl kaybettim diye ağlamanı istemiyorum.
Çok mu üzülürsün?
Üzülmem. Ama seni buraya çağırırken planımı ağlatmak değildi. Üzmen için çağırdım seni. Üzül diye değil.
Sen hep böyle işlemeyen planlar mı yaparsın?
<laughs> Aslında planlarım işliyor. Sadece sonuçları öyle beklediğim gibi olmuyor.
Neden acaba?
Yeterince kötü olamıyorum.
İşte boks, yoga, ondan sonra biraz uzak doğu sporları, planör ve paraşütle atlamak.
Ya yok artık. Sen baya baya macera tutkunuymuşsun.
O kadar fazla çalışınca insanın tatil anlayışı da değişiyor. Öyle pek şezlongda uzanıp dinlenebilen bir insan değilim. Sen?
Ben? Aynı şeyler. İşte biraz ondan, biraz bundan.
Ya yalancı.
<laughs> O kadar belli oldu. <laughs> Ama iş tempomuz aynı.
Neden Artemim'desin Burak?
Anlamadım.
Yani yönetici olman için şirketi bölmüşsünüz.
Hı hı.
Başladığın yere bakarsak şu anda gruptaki en iyi şirketlerden birinin başında olman gerekiyordu.
Babam bana hayat dersi vermek istedi. Sanırım biraz abarttı.
En alttan başladım.
Asgari ücretle. Ama sağ olsun sigortam falan yaptı. <laughs>
Babanın yanında kalmak zorunda değildin.
Evet. Ama bana ders vermek için şirketimi batırırdı. Öyle de sevgi dolu bir adam. Gerçi birkaç zayıf noktası var. Bazı istediklerimi alabildim. Ama hepsini değil. Demir kadar şanslı değilim. Ağzından Demir hakkında laf almaya çalıştın mı düşünüyorsun?
Yani birden lafı geçince
Tamam. Sanırım benim gitme zamanım gelmiş. Saat de geç oldu.
uğradığın için teşekkürler.
Rica ederim. Bu arada yarın Güliz geliyor, unutma.
Tamam. O zaman ben biraz geç gelirim işe.
Artemim'de kaldım. Çünkü orayı seviyorum. Arkadaşlarımla birlikte çalışıyorum.
Onlar senin arkadaşların değil, çalışanların.
Benim arkadaşlarım her zaman çalışanlarımızın çocukları oldu. Annesi babası yönetim kurulunda olanlar ya da evde çalışanlar. O yüzden ben bir fark görmüyorum. Hiç rahatsız olma. İyi geceler.
İyi geceler Burak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.